Ellerinde öylece kal benim için. Aynanın karşısına geç.
Yüzüme bak benim için.
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ay.
2 ay kalmış mis.
Bir tık geç açtım. 15 dakika kadar çünkü seste problem oldu. Sesli test ederiz şimdi. Bakayım. Heh. Oh. Ne toksiklediler değil mi yayın öncesi ya? Amına koyayım, sorusunu da sikeyim, çesini de sikeyim ya. İnanılmaz ya. Vallahi denedim, içeri gittim, soyundum çırılçıplak. Kendimi sikmeyi denedim, olmadı. Yetmedi yani. Hoş bulduk. <laughs> Tövbe ya. Çete geldim, bir kafa dağıtayım, ne yapıyor bizim aslanlar diye. Az önceki çocuğa bittim ama ya.
İyi yayınlar dilerim abim Elraenn.
Müthiş bir model değil miydi oğlum? Bak yüzlercesi var onun ha piyasada. Ne oluyor lan? Yüzlercesi var onun. Adamın toksiklik şu. Ya sikeceğim sırasını çisini amına kurma. Sikerim belanızı, hadi bay bay amına koyayım falan. Millet linçlemiş. Cevap bu. Neden eleştiri kaldıramıyorsunuz ki yani? Ne var bunda? Alt tarafı fikrimi söyledim. Bundan yana sıkıntınız varsa tartışabiliriz arkadaşlar. Lan Mer tam ona denk geldim. Tıklayayım bakayım nasıl bir sohbet, nasıl bir eleştiri yapmış. Çok değişik modeller var. R'sinden değil oğlum. R yaptığından değil çocuk. Çocuğun modeli o. Ya adam toksin kralı. Böyle senin amına koyayım lan diyorsun. Küfür ne ya? Ya böyle bir yayıncı işte bu abi. Bu kadar kalitesiz bir adam. Elraenn izle. Tipik. Ben biliyorum onların nereden ürediğini, türediğini, oluşturulduğunu da. Geçen gün bir eleştiride bulundum adama. Anama babama sövdü abi. İşte böyle adamları ünlü yapıyorsunuz. Ayrıca eleştirimi kaldırmak zorundasın yani. Bu iş yapıyorsan eleştirimizi dinleyeceksin. Bize eğer kendini tanıtıyorsan ve yayın yapıyorsan her türlü düşünceye saygı duymak zorundasın. Eğer yapamıyorsan bu işi yapmamalısın. Böyle. İnşallah bozmamışımdır. Çok sert vurdum çünkü. Babam yayındayım babam. Hoş geldiniz hayatım aşkım. Heh, bak beklediğim motivasyon. Hoş geldiniz hayatım aşkım, bir tanemin bakışıyla titrediğim sesiyle coştuğum yayına devam ediyoruz.
Aşkım, ruhum, güzeller güzeli bir tanemin sohbetine başlıyoruz inşallah.
Aşkım bir tane... Aa iyi unutmamışlar lan. Bak direkt motivasyonum artar. Geçmiş olsun abi, durumun nasıl? Çok kötü ya. Ben bu JTG projesi başladığında niye belim tutuluyor bilmiyorum abi. Ya bir büyü var üzerimde ya bir bok var. Yani yalan da yok. Biraz ben zorladım. Ayıptır söylemesi. Tutuldu yani. Hiçbir şey yoktu aylardır.
Beddua eden yok oğlum, böyle beddua falan tutmaz bize ya. Benim 6 tane fıtığım var oğlum. Biri atıyor işte. Derlenince atıyor amına koduğum.
Abim Saru'yla Onur'u vince asarken Deni'yi doverek biyeyi vakumlayak.
Eyvallah. Hiçbir şeyim yoktu. Ya ben bu monitörlerin ayaklarını aldım, tamam mı? Bu monitörlerin hepsini söktüm. Yeni ayaklarla monteledim. Çok da güzel oldu. Yalan yok. Değdi. Ama bunları yaparken hep böyle öne doğru eğilerek yapıyorsun ya. Şimdi montelerken böyle en öne doğru eğilip montelemeyi böyle yaptım mecbur olarak. O hep yukarı aşağı inerken en kötü pozisyondur o.
Za.
Çok <laughs> yanlış anlattım şu an ama. Ne üst yakı kullan iyi geliyor. Ya bana sökmüyor yakı makı. Ondan bir gün önce bilgisayarlar taşındı. Her ne kadar ağırlarını diğerleri taşısa da ben yine 3-5 defa aldım, ettim bilmem ne. Onları akşam eve getirdiğimizde taşıdım 2-3 defa masanın üstüne aldım. Yani zorladım yani. Bir de geçen gün yine sunucuyla uğraşırken küçük bir rage geçirdim. Şu arkadaki Cengiz'in amına koydum. Yani birini öyle dövsem muhtemelen ölmüştü şu an. Böyle bir küçük bir rage geçirdim, dedim şuna bir gireyim. İçinden geçmişim farkında olmadan. Sonra bir yattım. Öyle sesim de gitti. Bir yattım, bir kalktım, bel böyle. Aa! Reis tek çözüm spor ve beslenme. Aynen öyle kardeşim. Aynen doğru söylüyorsun. Bel sırt kaslarınızı kuvvetlendirmeyince, karın kaslarınızı kuvvetlendirmeyince bu tutuyor. Ha az önce şu gri tişörtlü eski bir yayını izliyordum. Eski tişörtlü bir gri ama ne? Çok mutlu oldum yayına girişim. Sadece söyleyeyim dedim. Az önce şu gri tişörtlü eski bir yayınını izliyordum. O nasıl bir detay lan? Ben ya siyah giyiniyorum ya gri giyiniyorum zaten. Yeni mi uyandın? Yok, uykusuzum. Yani biz ne yapıyoruz biliyor musun? Yayını kapatıyorum mesela. Oturuyorum server'ın başına. Diyelim ki saat 12, 2, 1. Abi o sabah 10'a kadar full çalışmaca. Sonra yatıyorum. Kafamda bir sürü şey olduğu için başka işlerimde birleşince uyanıyorum. Uykumu tam alamadan. Kalkıyorum böyle gözüm kapalı bilgisayar başına. Devam. Bu dönem mecbur böyle. Abi çok iyi bir insan, seni çok seviyorum, geçmiş olsun. Eyvallah kardeşim. Abi kendini o kadar zorlamasan olmaz mı? Abi Aralık. Aralığa kadar kendimi zorluyorum. Aralıktan sonra emekliye ayrılıyorum arkadaşlar. Aralıktan sonra ben artık her şeyi hobi kafasıyla yapacağım. Çok net yani. Klimanın yeri çok doğru. Twitter'dan biri söylemiş. Direkt belime vuruyor. Onu da fark ettim. <clears throat> Yok o emekli alacağım diyeyim. Yayıncılığı bırakacağım anlamında demedim oğlum. Yani beni daha az yoran şekilde bir plan kuracağım kendime. Çünkü çok yoruldum. Yalan yok ya. Hani böyle yaşam olmaz amına.
İnsanın kendine zaman ayıramayacağı bir iş düzeni varsa o işten hayır gelmez abi. Revo 57 tier 1 abone olmuş. Kuralsız 08 4 lira yollamış. Tukan abi sana ulaşabileceğim bir yer var mı? Çok eski takipçim, Gmail'den yazdım ulaşamadım. Danışmam lazım. Yavrum yaz. Moderatörler yönlendirirse yönlendirir. Yani artık bunu yanlış anlamıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hani senin gibi yüzlerce binlerce insan mesaj atıyor danışmak için bir şeylere. Yetişemiyorum aga. Yoksa canım feda yani. Abim Saru'yla Onur'u vinci asarken Deni'yi döverek Mia'yı vakumlayak. Nasıl bir rol planı lan bu? Tatil vlog çekerim size gidersem. Ya da sikerim hiçbir şey çekmem, giderim hiçbir şey düşünmem, telefonumda kaparım ya. Hayal ettim böyle vinci asıyorum bir yandan Onur'u, bir yandan Deni'ye tokat atarken sağ elimle de vakumluyorum. Güzel ortam. Denenmeli. Mürsel evlendi. Hayırlı olsun kardeşim. Sağ ol spoiler için. Yani. RP yayınları biter mi? İnşallah kardeşim. Şu an oran orantı olarak RP yayınlarımı isteyen daha çok izleyici kitlesi olduğu için ben de oynamaktan zevk aldığım için öyle gidiyorum ama bir gün bayacak bu illaki hepimizi. Beni de bayacak, izleyeni de bayacak. O zaman farklı bir konsepte geçeriz. Bu aralar daha çok böyle şey yapıyorum yani hani RP, video day, RP, video day, hayatımız biraz ona döndü. Ben de çok memnun değilim şeyden. Ama bir hikayeli oyuna girdiğim zaman işte bu iş yoğunluğundan, sunucu yoğunluğundan o oyunu ya oynayasın gelmiyor ya da kopuyorsun gidiyorsun. O yüzden hiç girmemeyi tercih ettim. Şey gibi düşünmeyin bunu, böyle içerik çalışması olarak düşünmeyin. Ben GTA yayıncısı değilim ya. Ben GTA RP sunucusu sahibiyim, öyle düşün. İçinde de rolümü yapıyorum arada. Yani arada dediğim yapıyorum. Arada yapıyorum lan. 7/24 sunucuda değilim ki ben. Abi son zamanlarda sunucuyla acayip fazla uğraşıyoruz. Uyumadan var. Oğlum biz hep uğraşıyorduk ki. Yani sunucu bu seviyeye geldiyse bunlardan dolayı geldi. Yoksa gelmez ki oğlum. Yani burada böyle çıkıp da yayında ballı ballı anlatıp böyle abi işte şöyle yapacağız, böyle olacak, bilmem ne olacak deyip 2 ay sonra kapansaydık bize yakışmazdı bu. O yüzden bir işe giriyorsan yapacaksın abi. Sonuna kadar. 3-5 kuruş indirip de kaçmakla falan o işler olmuyor. Kendine Samuray 3 bu zamanda Eightborn'u tekrar aktif edeceğim dediğim zaman birkaç yayıncı olmak üzere birçok kitle bu konuda çok saldırdı. İşte beyler Elraenn işte evet çocukluğundan beri server yönetiyor, açıyor ama bu sunucu bir aylık sunucu açacak, işte parayı vuracak, çıkacak ya da böyle bazı gerizekalılar çıkıp işte milleti öldürmek için kendine sunucu açıyor falan demişlerdi zamanında. Her zaman gibi, her zaman gibi işte kitle yönlendirmeler. Bir temiz göt oldular. Ben de onun huzuruyla şu an artık şey yapıyorum. Yani hani keyfini çıkartıyorum. Yoruluyorum ve o yorgunluk hoşumuza gidiyor bizim.
Tukan abi Last of Us <clears throat> oynamaya devam et sanki. Siktir et Last of Us. Koy götüne gitsin amına. Bu şeyler tutuyor mu artık lan? Twitch editleri falan. Merakımdan sonra eskiden bir ara çok hype'lıydı bu. Herkes YouTube'a bir funny moment yapıyordu. Sonra onlar da para kölesi oldular bilmem ne. Bir sürü şey oldu. Hala izleniyor mu onlar? <clears throat> Çok aynı şeyler bence kısır döngüye girdi ya. Bak düşün, her dönem bir şey değişiyor oğlum. O dönem oydu. Bu dönem şimdi o siklenmiyor. İşte bu dönem ben sevileceğim. Yarın olduğu zaman ben sevilmeyeceğim. Biri gelecek, o patlayacak. Onun içeriği çok farklı olacak. Her şey değişiyor ya. <clears throat> İyi yayınlar abi, eyvallah yavru. <clears throat> Ne oluyor lan boğazıma? Sıçvesta 5 lira yollamış. Müthiş yakışıklı aşkım. <clears throat> Ruhum bir tanem yayınından selamlar.
Yakışıklı bebeğimin güzel sohbetine devam ediyoruz inşallah.
<laughs> Ya şu mim olursa çok fena tehlikeli şeyler olur bak. RF 217 3 lira yollamış. Abi hala evlilik... Ha. Abi hala evlatlık almadın beni, darılıyorum. Bak hadi bir özelliğimi de söyleyeyim. Su tesisatı ustasıyım. Uluslararası ticaret mezunuyum. Bak donanımlıyım abi. Beni evlatlık al, hayatını yaşa.